Nereye gidiyorsun?
Senin
Tırın muayenesine.
He?
İyi, bakıcıyı ne yaptın?
Ettim.
Ektin mi?
He?
<laughs> Hadi yürü.
Tamam.
Bir taneydiler, iki tane oldular. Tiplere bakın. <laughs> Laf da bana yardım edecekti. Parkta oynamaya gidiyor. Meyve suyu vereyim, gelin. Benim meyve suyu bunun nasibiymiş. <laughs> Jant kapaksız da ne kadar çirkinsin la. Ön boru da yok. Ne yaptınız? Nasıl gidiyor?
İyi.
Senin nasıl gidiyor? Hazır duvar bulmuşken şu tabelanın bir tane ayağı gevşemişti, onu da yapalım. Bir de şu köşelere lamba takılacak borunun üstüne. Yükseklik muhabbetinden. Üstler borunun altında kaldı orijinalleri. O yüzden mecburen üstüne takacağız. Ondan sonra da başka da bir eksik kalmıyor. Muayeneye hazırız. Evet, hayırlısıyla muayeneye hazırız. Eksiği geriye her şeyini yaptık. Şimdi de gidip bir muayene olalım. Hadi bakalım geçen seneki gibi tek atabileceğiz mi yine? Bugün yoğunluk yok ya. Her şeyi tamamen kontrol ettik. Bir an önce şu muayene bitsin de. Gönlünü bozarsan tamam mı? Böyle yüklüyorsun.
Doğru diyor. Ama hep mi gönlümüzü bozuyoruz?
Bak gönlünü <laughs> temiz tutarsan da bunu yüklüyorsun.
Ama biz hep mi gönlümüzü bozuyoruz zaten?
Neyse özür, sigara içme. <laughs> Telif yiyor, şey yiyoruz.
Var ya bu işte bir iş var.
Uyarı yiyoruz.
Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi fişini al gel hadi. Hadi al gel de götürelim hadi. Allah yardımcın olsun, ne diyeyim.
Diyorlar ya bu Allah'ın lütfu, bu Allah'ın cezası.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi. Buna da nerede dandik, nerede dundik. <laughs> Hep sıkıntılı yükler hep buna denk geliyor. İkimiz girdik peş peşe. Abi biriniz buraya, biriniz buraya yanaşın dediler. Buna bunu yüklediler. Bana da bunu yüklediler. Yine diyor dört <laughs> ayağının üstüne düşmüşsün. <laughs> Neyse. <laughs> Ulan var ya. Bu ne soğuk ya. Higvay'da yanak çekmedim de demeyelim. Biz de böyle oyalanıyoruz işte. Kral.
Gezer tozar eğlenirdik. Hep biz bize geceler boyu aşkı yudumladım içeride. Haylazım, hilebazım, oyun bozan yaramazım. Ayran içtik ayrı düştük, çok hainsin fetvasım. Haylazım, hilebazım, oyun bozan yaramazım. Ayran içtik ayrı düştük, çok hainsin fetvasım. Haylazım, hilebazım, oyun
Oldu. Bir daha söyle.
Deli gibi iş bakıyorum, yok diyorum, yok.
Bugün 1 Mayıs oğlum.
Bir iki bakacağız.
Bulabilecek mi?
Baktık ama bulamadık diyor.
Ulan iyi ki bir uyuduk. İnsan insana bunu yapar mı? Şura komple araba doluydu. Hala da daha çekiyorlar. Tamam. Bunu yerleştirdik de. O aşağı sokağa gidiyor. İyi, bunun yeri iyi ya. Bunu burada indireceğiz. Her yer OSB dolu. Bakalım. Güzel. Sırttan almadığı sürece yandan almaz zaten. De. Bizim buradan çıkmamız bir saat, 1,5 saati bulur. Bugün de 1 Mayıs. Herkesin de işçi bayramı kutlu olsun bu arada. İş yok zaten. Bütün fabrikalar kapalı. O yüzden yapacak çok bir şey yok. Tea time. Bak şurada bir pas var. Tam şurada bak. Bunun bir hal çaresine bakalım. Hatta o ayakları güzelce zımparalayıp boyamak lazım. Öyle olmaz. Pas yapmaması lazım çünkü bu arabayı bir müddet elde tutacağım. O kadar yaptık ettik. Yani yaptık ettik derken masraf ettik manasında. En azından şey olmasın. Heba olmasın.
Vallahi şaşırıyorum ya. Böyle düzgün bir yer denk geldiği zaman şaşırıyorum. Geri geri geldim, içeri girdim, olduğu yere indiriyoruz. İyi yani, fena değil. Burası da gölge. İndirelim de. Bugün günlerden cumartesi, saat 14.54. 3 oldu. Bugün geç kaldık biraz ya. Bugün geç kaldık da inşallah bir an önce kopturur gideriz. Malum önümüz pazar. İş güç de olur mu bilmiyoruz. Bakacağız işte, bakalım. Dalsan dinlenme tesislerine hoş geldik. 2 saatte falan sıra geliyor. Fena değil. Çok kötü günlerim oldu benim burada. Bir gece sabahladığım, sabahtan akşama kadar beklediğim günler oldu. Ama tabi bugünümüze şükür. Yükleme yapacağım. İstanbul Tuzla'ya gidiyorum. Streçli ve paletli olduğu için boşaltması güzel olacak diye umut ediyorum. İnşallah. Bekleyelim.
Görelim.
Arkadaş geldi de bunun bu kadar yüksek olmasının sebebi ne acaba? Yani normal, hani oradan bakılınca normal de normal bir paletten anormal.
Geldin ettin geldin buldun. Benden hesap soramazsın. Geldin ettin geldin buldun. Benden hesap soramazsın. Hiç farkın yok şimdi yoktan. Kurtuldum ben artık çoktan. Seni kalpten aldım çoktan. Artık bana yar olmazsın. Artık bana yar olmazsın.
Tamam. Diyor ki mantar kafaları falan kopartır diyor.
Hangi mantar?
Bunları mı şey 66 araçlar çok
Neyi koparır anlamadım ki. Abi.
Vay, kısmet bugüneymiş. Sonunda tersleri kullanıyoruz.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.
Çankırı'ya gidiyorum. Yıkamaya geldim. <clears throat> Uyumuşum bir saat falan var galiba. Hadi bakalım. Arabayı yıkatıp koşa koşa çamura gelenler de bugün. Yardırıyoruz vallahi. Konteyneri indireceğiz. Buraya bahçe yapılacakmış. Darısı başımıza. İnşallah. Ben öbür tarafı komple açtım. İnşallah sağ salim indirir yani bir yerlere vurmadan. Yürüdüm be. Dönecek yer yok. Nereydi ora? Şura var. Burada ikili. Yani burası ikili, hoş olmaz burası. Bir ihtimal burası çok şey değil ama. Yani buraya dorseyi düşürüp çekiciyi ana yoldan indirmeden kurtarma ihtimali var. Çekiciyi batırmazsak kurtarma ihtimali var. Başka arabamız da var. Gerçi ben başka araba da var. Çeker alırız, sıkıntı değil de gerek yok çekmeye, bağlamaya. Şurası. Burası güzel. Tam buraya bastırayım. Tam buraya bastırayım. Geri geri geleyim. Çaprazlamadan. Tam buraya bastırayım. Şuradan da. Şuradan da. Bir ihtimal buradan bu şekilde olabilir. Başka türlü de çok bir olacağı yok. Zaten dönecek yer yok çünkü. Tarla ikili değilmiş. O yüzden çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Taşa maşa denk gelmeden tarlaya indireceğiz. Yapacak bir şey yok. Her zaman otobanda çalışılmıyor. Hayırlısıyla şu konteyner bir üstünden insin de kapaklar mapaklar kırılmadan. Ondan sonra bakarız. Epey de kalabalıklar ha.
İyi ya, tarladan, tepeden, dağdan aşağı aşağı gidiyoruz bakalım. İnşallah bir yerde patlamayız, bir yerde şey olmaz. Şeye döndü bu. Hakan Baran'ın soğana döndü. De. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Nayloncu gibi geziyoruz lan vallahi. Şuradan köye gideceğim. Köyden dönüp geleceğim bir şekilde. Başka da bir çare çözüm yok gibi. Anam burada köprü mü lan? Köprü yılana bak, eşek kadar. Köprüyü kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Köprü göründü. Köprü ne lan? Köy göründü. Hadi bakalım. Geri buradan döner ığıl ığıl gideriz. Ya da dur. Bu bahçe yolu olduğuna göre bu köyün öbür taraftan mutlaka bir girişi vardır asfalttan ayrılma. O yoldan devam edeyim. Hiç geri bu tarafa gelmeyeyim. Mekan güzel, ortam güzel fakat yolları çok dar. Dorse çok milletin arazisine bastı. Herkes hakkını helal etsin. Yapabileceğim bir şey yoktu yani. Mecburdum. Çok iyi. Gayet güzel bir yol. Tam istediğim gibi. Şu köşeyi de dönerse, şu yeşil evin köşeyi anlatıyorlardı çünkü orayı kurtarmaz diye. Burayı da dönerse hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Oho, burayı iyiymiş. Abarttıkları gibi değil. Köy bakkalını bulsak da. Yalnız var ya, harbi köy kirli yani. Şuradan bir de sola döneyim. Herhalde bura ana yola benziyor. Şey diyor musunuz? Ulan Avrupa'da, İtalya'da, Almanya'da. Selamun aleyküm. Nereden çıkarım kral yola?
Düm şuradan sola, trafonun oradan dümdüz devam. Sağ ol, Allah razı olsun. Eyvallah. Bu arada benim ses terki diyar etti. Ben de anlamadım ne oldu. Biraz soğuk şeyler içiyoruz bu aralar. Onun şeyi galiba. Ne diyordum? Ha şey diyorsunuz değil mi şimdi? İtalyalarda, Almanyalarda geziyorduk. Köylerde tır sürüyor diye. Ben halimden çok memnunum. İnanın ben halimden çok memnunum. Hiçbir sıkıntım yok. Buradan sol dedi. İlk başta sağ dedi ama bence sol. Şuradan şöyle. Tamam, daha asfaltı bulduk. Sırtımız yere gelmez bizim bu saatten sonra. Aynen bu taraftan yolu varmış zaten. Ha buradan yüklü giremezdim ama buradan boş çıkarım. Şu karşılarda bir yerdeydim ya. İyi. Biraz da hızlanayım, şu çamuru da atsın. Ondan sonra bu çocuk doğru arabayı yıkatmaya gider. Köpek sakın bak. Vallahi buradan şeye kadar, ana yola kadar beraber gideriz. Bak şu, tam şuradaki gri konteyner. Tam karşısındayım şu anda. Tren yolundan geri bence geri bu tarafa geçeceğiz. Galiba. Herhalde galiba sanırsam. Teyzem yemlik topluyor. Tren yok. Gerçi burada kontrollü geçiş varmış da öbür tarafta yoktu.
Bu haftaki uğraşımız bu. Para harcamak istemedim. Sağa sola da yaptırmıyorum zaten. Kendim yapabildiğim kadar, çevirebildiğim kadar bir şeyler yapıyorum. Bu paslar temizlenecek. Borunun yıllık bakımı. Bütün ledlerini değiştiriyorum. Zaten borunun yıllık bakımı zaten çoğu da perişan olmuştu, yanmıyordu. Yavaş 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 bir ayar yapmaya çalışıyoruz. Ne diyorsun?
Yanlış mı çekmişim?
Yo, gayet doğru.
Aa, güzel olmuş ama ha.
Ha, oluyor oluyor. 2, 4, 3, 5, 6. 6 da öbür tarafa 12.
Oo, çok süper olmuş.
Uğraşıyoruz oğlum burada tabi.
Vallahi iyi olmuş.
Aynen iyi oldu, iyi oldu da. Bitirirsek bitecek herhalde bugün ya, biter. Şu evin haline bak ya.
Yarım saat işi var ya.
Evet, sonunda zor da olsa bitti. Gülme lan. Çok uğraştık ama değdi. Bence gayet de hoş oldu.
Bak bak al yine oldu.
Aha, ne olacak bizim halimiz bilmiyorum ki. Hava filtrelerini temizledik. Kabinleri indiriyoruz şimdi de. Ya şu arabanın kliması ne kadar gıcık oldu ya. Davul çaldım, dedim ki şu arabanın klimayı boyatın siyaha diye. Ben gelene kadar beyaz takmışlar. Gerçi biz de söylemedik. Neyse, yarından itibaren arabadaki ledlerimizi tekrar faaliyete geçiriyoruz. Muayene bitti. Muayeneden geçtik bu arada. O yüzden de artık ledleri falan hepsini tekrar devreye sokacağız. Alt boru evde. Salonun ortasında cenaze gibi yatıyor. İnşallah onu da takacağız. En kısa zamanda. Yükün iğrençliğine bakar mısın? Büz götürüyorum. Tak bakayım dengeli fotörünü bir.
Ula ağanın üstüne bok olur, ağanın bokunun üstüne bok olur.
Tam var ya betteresinin önünde duranlara benzedim amına.
Bozan yaramazım, ayran içtik ayrı düştün. Çok hainsin ben bazım, haylazım hilebazım. Oyun bozan yaramazım, ayran içtik ayrı düştün. Çok hainsin ben bazım.
Evet, herkese selamun aleyküm. Videonun sonunu çekmeyi unuttuğum için buradan dedim bir bağlama yapayım. Arkadaşlar, arabayı çektik. Yarın pazar. Bugün dinlenme günü. O yüzden de videonun kapanış konuşmasını buradan yapmak zorunda kaldım. Pazartesi günü kaldığımız yerden devam. Kayıtlara da devam bu arada.
Bu dakikaya kadar benimle birlikte oldunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de bugün bir nefes aldım böyle. Bir dışarı çıktım. Bir değişiklik oldu. Şimdi de eve geçiyorum. Ondan sonra da yarın da arabanın ufak tefek işleri var. Bunları yapacağım. Yaptıracağım demiyorum, yapacağım. Ufağını defeni halledeyim. En azından yarın öbür gün ayağımıza dolanmasın. Eve gitmek üzereyim. De şu abimiz çekilirse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu dakikaya kadar benimlesiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Abone olmadan izleyenleri de görebiliyoruz ha. Şakası bir yana. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bu dakikaya kadar yine söylüyorum. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Ben de eve geçiyorum. Birazdan bu videonun montajını yaparım. Yarın Allah izin verirse paylaşırız. Kaptırırız gelir. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayalım. Selam vermeyi unutmayalım. Instagram'dan etkileşim halindeyiz. Yazanlarla genelde muhabbetimiz devam ediyor. Hepinizi bekliyoruz. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz.